Muslera Galatasaray'ın kalesinde görev yapacak. Savunma Riera, Semih, Gökhan, Eboué. Orta alanda Melo, Selçuk, Hamit, Sneijder, Drogba ve Umut forveti. Ve Fatih Terim. Galatasaray mücadeleye başladı. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo. Selçuk. Eboué. Eboué Coentrao. Eboué Coentrao. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kale. Şimdi pas. Selçuk, Umut döndü. Kaleyi gördü Umut dışarıya. Amrabat oyunda Galatasaray'da Hamit Altıntop'un yerine. Selçuk, Sneijder. Ceza sahası içi Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir Drogba. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Ceza sahası Drogba'ya doğru Drogba. Top sekti Riera. Şimdi ceza sahası içi Drogba yükseldi, indirdi topu. Vidal ceza sahası içi Llorente. Selçuk baraja baktı. Kaleye baktı. Selçuk geldi. Buffon dışarı bıraktı. Dokunmadı, out.
Şu anda çizgiler gözükmüyor değerli futbol severler. Ve Portekizli hakem de oyuncularla konuşuyor. Ve Portekizli hakem oyuncuları soyunma odasına gönderdi. Ve Portekizli hakem maçı oynatmayacağını açıkladı. Tatil edilen kardan bugüne ertelenen maç başladı. Kaleye doğru Drogba. Sneijder önünde buldu Sneijder. Dışarıya çabuk iyi gelişti atak Sneijder. Top aldı, kaleye baktı. Drogba Buffoncuk attı. Tevez düşüncesi, göğüs kontrol ceza sahası içi. Muslera'da kalıyor top. Selçuk. Drogba indirdi ceza. Gol! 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 Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!
Tevez topun başında. Tevez barajdan. Asamoah topu aldı. Şu top uzaklaşsın, uzaklaştı. Buffon çıktı. Kaleye doğru. Top zeminde kalıyor, kalıyor, kalıyor. Drogba ceza sahası. Drogba ortaya çıkarttı. İkinci gol yine gelmedi. Bitir artık şu maçı. Hakem saatine bakıyor. Aslan, aslan gibi oynadı.